Tekirdağ'ın cennet köşelerinden bir tatil yeri daha. Bizante Otel'in, yeni yapılan Bizante Otel'in etrafı. Gördüğünüz gibi büyük çam ormanlarının arasına yapılmış ve toprak yolla buraya kadar ulaşılıyor. Yol biraz bozuk gibi görünse de yer yer tamir edilmiş ve çok güzel. Buranın en önemli özelliği tertemiz havası ve karşıda doyulmaz manzarası. Bizante Otel'e gelecek yol Tekirdağ Kumbağ'dan çıktıktan sonra Uçmakdere yönüne giderken sağdan ikinci sapak. İsteseniz de başka bir yere sapamazsınız. Kumbağ'ı çıkın, oradan devam edin, ikinci sapağa girin. Toprak bir yol, yavaş yavaş gelin. Bazı yerlerde yeni kanallar yapıyor yağmur suyu getirmesini. Herhalde asfalt da dökerler veya çakıl dökerler, bilmiyorum nasıl yaparlar ama yakın zamanda tamir edileceğini düşünüyorum. Gördüğünüz gibi etrafı tabiat harikası bir ormanla çevrili. Burada otel gezilecek, çay içilecek, yemek yenecek. Bütçe olarak bayağı fazla para isteyen bir yer olmakla birlikte etrafındaki boş yeşil orman muhteşem bir yer. Yani bu havayı almak için, buraları gezmek için harika bir yer. Mutlaka mutlaka gelmenizi tavsiye ederim size. Tekirdağ'a geldiyseniz ve gezecek yer arıyorsanız işte güzel bir yer daha. Tekirdağ'ın sayfiye yerlerinden biri. Tekirdağ'ın ormanları ve karşıda adalar. Muhteşem bir yer. Bekliyoruz.